Sesler nereden geliyor? Allah Allah. Rüya, Rüya, Rüya ne yapıyorsun anneciğim? Ama bir şey görmedin mi? Bak arkana. Rüzgar uyuyor ve o dün ameliyat oldu. Biraz uyuması lazım. O yüzden al hemen onu. Ya da istersen. Gel. Bak. Uyuyor. Gel bakalım ona. Yavaşça Rüzgar'a bakalım Rüyacığım. Çok yavaş. Dokunma dokunma anneciğim. Uyusun o şimdi küçük bir bebek gibi. Hadi uyu bakalım birazcık daha. Şimdi benim de çok sessiz olmam lazım. Çünkü Rüzgar uyuyor ve uyandırmamalıyız onu uyuyor. Bu ses ne? Ne oluyor? Anneciğim. Rüya ne yapıyorsun bebeğim?
Pippa'yı karıştırıyorum.
Anneciğim Pippa'ya konuşturman çok güzel ama Rüzgar uyuyor. Daha sessiz bir şeyler yapman lazım. Ne yapabilirsin? Oyun odasında konuştur Pippa'yı. Nasıl fikir?
Peki anneciğim.
Anneciğim al bakalım. Rüya, Rüya. Neden sessiz olman gerektiğini biliyorsun değil mi anneciğim? Neden?
Kardeşim uyuyor.
Ve ameliyat olduğu için ona biraz dikkat etmeliyiz. Bol bol dinlenmeli. Haydi içeri. Müzik sesi geliyor. Eyvah, bu müzik sesi de ne? Rüya ne oluyor? Anneciğim kapat kapat.
Müzik açtım anne, dans ediyorum.
Kapat hemen. Rüyacığım Rüzgar uyuyor. E, böyle olmaz.
Anne ben şimdi Rüzgar uyuyor diye müzik dinleyemeyecek miyim?
Hmm, sen de haklısın. Bir dakika bekle beni. Harika bir çözümüm var. Bak şimdi efsane bir çözümle geliyorum Rüyacığım sana, bekle. İşte burada. Hoppa. Bununla dinlersen Rüzgar da senin müziğini duymamış olur. O da rahat rahat. Al bakalım meleğim. Al anneciğim. Tak bakalım kulağına. Rahat rahat müziğini dinleyebilirsin. Tamam mı? Tamam mı? Hadi bakalım aç şimdi müziğini dinle rahat rahat. Ben gidiyorum içeri. Çok sessiz bir şekilde yemek hazır. Beni duymuyor tabii ki de. Neyse ben gideyim yavaş yavaş yemeğimi hazırlayayım. Çok güzel uyuyor birazcık. Allah, bu tıkırtılar da ne? Ne oluyor ya? Tıkır tıkır tıkır. Allah Allah, bu ses de ne? Allah Allah, nereden geliyor?
Ne düşüyor?
Rüya. Anneciğim yavaş Rüya yavaş. Bebeğim konuştuk ya az önce. Rüzgar uyuyor ya. Ay ne kadar güzel bir kule yapmışsın. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Ama şu anda Rüzgar uyuduğu için birazcık daha sessiz bir şey bulsak ne olabilir, düşün bakalım. <gasps> Buldum. Birlikte resim yapalım mı?
Hem benim de ses çıkartmamam lazım. Mutfağa giriyorum ses çıkıyor. Çamaşırları toparlıyorum ses çıkıyor. Evi süpürmem lazım ses çıkıyor. En sessiz şey şu an galiba ikimizin birlikte resim yapması. Ne diyorsun? Kabul eder misin benimle resim yapmayı?
Peki tamam.
Tamamdır, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar siz evde birisi uyuduğu zaman tamam kuleni bitir.
Son kulemi bitireyim yapalım.
Sonra onları toplayalım ve resim yapalım. Arkadaşlar sorumu da sorayım hemen size. Siz evde birisi uyuduğu zaman sessiz oluyor musunuz yoksa hiç önemsemeyip e, gürültü yapmaya devam ediyor musunuz? Eminim hepiniz bu konuda çok dikkatlisiniz. Biri uyuduğu zaman hele hele bir sağlık probleminden dolayı eğer dinleniyorsa ona ekstra dikkat etmeli, saygı göstermeliyiz değil mi anneciğim? Ee, bu arada arkadaşlar Rüzgar için geçmiş olsun dileklerinizi hepinizin görüyorum yorumlarda. Teşekkür ediyorum hepinize. Bir ameliyat geçirdik, geniz eti ameliyatı. Eğer aranızda da bu konuyla ilgili korkan varsa videomuzu izleyebilirsiniz. Çok gerçekten basit bir operasyon ameliyatmış. Allah hepimize sağlıkla büyüme, büyütmeyi, büyümeyi nasip etsin. Ama eğer bir probleminiz varsa bu konuda hiç korkulacak bir şey yok. Rüzgar'ın videosunu izleyenler de bu arada yorumlarını yazsınlar. Bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Anneciğim kahvemi almaya geldim. Kahve... Bu... Beni duymuyorsun. Kulaklıkla. Şarkı da <laughs> söylüyor kendi kendine. Yerim seni ben. Büyüdün iyice ha. Ya ben şu kahvemi alayım da o zaman içeri gideyim sen. Ay bu balıkların suyuna ne olmuş? İçi görünmüyor artık balıkların. Eyvah eyvah. Acıktınız mı siz? Rüya size yemek ver. Rüya sizin suyunuzu değiştirsin mi? Baksana gri gri olmuş suyunuz. Hemen söyleyeyim, onun sorumluluğundasınız çünkü. Rüya, Rüya, Rüya.
Hmm. <laughs>
Aa duymuyor. Rüya diyorum, niye duymuyorsun beni?
Ben de.
Anneciğim kalk kalk. Acil bir durum var.
Ne var? Ne oldu?
Şimdi senin sorumluluğunda olan iki insan var. İnsan dedim ya.
İnsan mı?
İnsan değil, bak onları iyice insan gibi görüyorum. İki kişi var.
<laughs>
O da onlar. Acıkmışlar. Bugün yemek verdin mi onlara?
İki balık değil mi?
Anneciğim balıklarının suyunun halini gördün mü? Artık arka tarafı görünmüyor suyun. O yüzden ne yapalım?
Ben görüyorum.
Balıkların suyunu değiştirme görevini bugün sana veriyorum.
Aa.
Ben sadece balıkları taşıyacağım. Bir şey söyleyeceğim. Rüzgar yapabiliyor bu işi, biliyorsun değil mi? Sen de yapabilir misin peki?
Yaparım tabii.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Elimi de aldım balıkları bardağa koyacağım. Yani ilk önce bar bardakla oradan su alacağım.
Evet.
Balıkları alıp içine koyacağım. Sonra da suyunu değiştirip kabını yıkayıp temizleyip içine yeniden su doldurup balıkları dökeceğim yeni su.
Peki buradaki en zor iş hangisi?
Balıklara.
Hazır mısın buna? O zaman balıklara elinle alma başlıyor.
Nasıl? Kudu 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 kudu.
Sana da merhaba dostum. Hadi bakalım başlasın mı o zaman?
Yemek verseydik ben de.
Önce balıkların suyunu al bence şuradaki bardakla. Hadi.
Dikkat et balıklarımızı ürkütme. Sağ ürketme. <laughs> Ürketme onları anneciğim. Yavaşça evet suyu aldın süper. Koy bakalım suyu kenara. Şimdi sıra balık almada.
Burada nasıl nefes alıyorlar ya?
Hazır mısın?
Hazırım benim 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 benim.
Hadi gel bakalım sen buraya dostum. Evet.
Karpuz, karpuz kolay. Asıl tatlış zor.
Tatlış mı zor? Bence ikisi de oldukça zor ama çok da heh, aferin Rüya sana, korkutmadan alman lazım. Çok uzun sürünce balıklar korkuyor çünkü. Hadi gel bakalım buraya. Balık bence biz birisinin sorumluluğu için, yani senin yaşında birinin sorumluluğu.
Yemek veriyorum gel. Pişt, yemek veriyorum bak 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 bak.
Şu an birazcık heyecanlandı galiba. Bence o yüzden direkt sok elini birazcık al. Evet. Rüya efsanesin. Şimdi bundan sonraki iş ben de, çünkü Rüya bu suyu yıkamaktan birazcık tiksiniyor.
Evet, dökme bende ama.
Dökmesen de ben suyu değiştiriyorum. Sonra Rüya döküyor balıklarımızı. Evet suyunu doldurdum. Balıklarımızı şimdi su ile beraber dökebilirsin anneciğim.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar bu Ay, öyle yapmıyorduk ya.
Ay.
Niye ona <laughs> girdin?
Ha.
Direkt dök gitsin suyla birlikte. Bir şey söyleyeceğim. Suyumuz biraz yüksek olmadı değil mi Rüya? Ne diyorsun?
Anne bak burada dikkat edilmesi gereken çok büyük bir şey var, ne biliyor musun?
Ne?
Balıklar bir tık büyük olduğu için şurada kalıp suyu boşaltabiliyorsun ve balık nefessiz kalabiliyor.
Niye nefessiz kalsın annem?
Burada ya oksijen suyun içinde.
Ha, suyun içinde kalmadığı zaman o. Ben de diyorum ki havada niye nefessiz kalsın? <laughs> Balıklar havada nefessiz kalıyor zaten. Bakalım tertemiz yaptık. Şimdi balık bakımındaki son aşamamız nedir?
Ellerimizi yıkamak.
Değil, yemeklerini vermek. Yemeklerini verelim, bugünkü sorumluluğum bitsin.
Sileyim.
Hadi bakalım. Tatlış, ne yapıyorsun?
Elimi de getirdim.
Yeminle mi? Ha yemini. <laughs> Yeminle getiririm diyorum ki görüyorum, niye yemin ediyor ki acaba? Evet dök ondan da birazcık. Arkadaşlar balıklarımızın yemini çok az veriyoruz. Eğer ama böyle de değil, bu da doğru bir yöntem değil sanki. Elini sok artık o suya, gitmez ki. Sok eline, parmağındaki yemler gitsin. Bak şimdi nasıl yiyecekler. Hadi ham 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 ham. Rüya yeter yeter yeter, çok verirsen hasta olurlar. Koş şimdi banyo ellerini yıka.
Benim elimde kaldı. <laughs> Toprak gibi.
Toprak gibiyse gene güzel. Hadi koş bakalım. Evet hadi bakalım. Yiyor musunuz güzelce? Koş sen de hadi. Afiyet olsun.